ABD Suriye'de yıllardır izlediği politikayı neden bir gecede değiştirdi? Washington sahadaki en büyük askeri ortağını bir anda gözden çıkararak dengeleri alt üst eden bir karar aldı.
Suriye'nin kuzeyinde, sınırlarımızda bir terör devleti kurulmasına asla müsaade etmeyeceğiz.
Düşünün, yıllardır DAEŞ'le mücadele adı altında bölgede terör faaliyetleri yürüten PYD, YPG ya da diğer adıyla SDG artık ABD için askeri bir öncelik değil. Bu değişimi ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın X hesabından yaptığı paylaşımla da açıkça görüyoruz. Peki Suriye'de Şara hükümetiyle hareket etmeye karar veren ABD'nin bununla da yetinmeyip Suriye'de uzun süre kalmayacağını duyurması ne anlama geliyor? Terör örgütü SDG'nin artık sahada varlığını devam ettirebilmesi mümkün değil. Halep'in kurtarılmasıyla başlatılan terör operasyonlarında Suriye Cumhurbaşkanı Şara'nın ABD Başkanı Trump'la yaptığı telefon görüşmesi, ABD'nin Suriye'de bundan sonra Şara hükümetiyle hareket edeceğinin en net kanıtı. Geçmişte Halep'ten Rakka'ya uzanan operasyonlarda bir kez daha görüldü ki terör örgütü SDG defalarca anlaşma masasına otursa da hiçbir zaman anlaşmanın yükümlülüklerini yerine getirmedi. Şara, terör örgütüne savunma bakan yardımcılığı, Haseke valiliği gibi seçenekler sunarak aslında tüm dünyaya terör örgütünün anlaşmadan yana olmadığını bir kez daha göstermiş oldu. Öyle ki terör örgütü aradan geçen süre zarfında anlaşmanın yükümlülüklerini yerine getirmek yerine Haseke, Kamışlı ve Aynel Arap'ta çocukları kaçırıp silahlandırdı ve sivilleri canlı kalkan olarak kullandı. Bugüne kadar Kürtleri temsil ettiği propagandasını yapan terör örgütünün bölgede yaşayan Kürtlere yönelik söz konusu terör eylemleri Suriye ordusu ve yerel aşiretler için bardağı taşıran son damla oldu. Tam da bu noktada aşiretler sahaya çıktı ve dengeler bir anda değişti. Haseke'de Arap aşiretleri ayaklandı. Deyrizor ve Rakka'daki aşiretler terör örgütü SDG'ye karşı direnişe geçti. El Ömer petrol sahası ve Koniko gaz sahasının geri alınmasında aşiretlerin rolü sadece askeri değil, stratejik önemi de ortaya koydu. Tabka Barajı'nda Suriye ordusuyla sahaya çıkan yaklaşık 200 aşiret lideri, ülkenin dört bir yanındaki güçlerini devletin yanında savaşa dahil edeceklerini ilan etti. Peki bölge halkının desteğini alamayan ve ABD'den aldığı desteği de kaybeden terör örgütü SDG varlığını devam ettirebilir mi? Türkiye'nin Eğit Donat kapsamında profesyonel askeri birlik haline getirdiği Suriye Milli Ordusu tam da burada sahadaki denkleme dahil oldu. Beşar Esed'in devrilmesinden sonra ülke genelindeki en büyük operasyonu yapan yeni Suriye yönetimi ilk kez düzenli ordu sistemiyle hareket ederek aylarca sürmesi beklenen operasyonları günler içinde başarıyla tamamladı. Bu yıllarca ABD tarafından eğitilen ve donatılan teröristlerin Türkiye'nin eğittiği Suriye ordusu askerleri karşısında şanslarının olmadığını bir kez daha kanıtladı.
İlginç olan şu ki Suriye ordusunun operasyonlarında ordunun başına getirilen komutan Seyf Ebubekir Polat, Münbiç, Tel Rıfat ve Halep'in kurtarılmasının ardından 76. Tümen Komutanı oldu. Eğit Donat kapsamında Türkiye'de eğitim alan Türkmen komutan Seyf Ebubekir Polat, yeni görevinde ilk olarak Türkiye'nin sınırları dışındaki tek toprağı olan Süleyman Şah Türbesi'ni terör örgütünden temizledi. Sahadaki bir diğer ilginç olansa terör örgütü SDG'den kurtarılan bölgelerde tespit edilen tünel ağları. Suriye ordusu Rakka'nın batısındaki Tabka kenti yakınlarında SDG'nin kullandığı yapılarda yeraltı tünel kompleksleri tespit etti. Lojistik destek, silah ve personel hareketi gibi amaçlarla teröristlerce kullanılan bu tünellerden birinin Tabka'daki bir kiliseye çıkması ise bir hayli şaşırtıcı. Öyle ki camileri ateşe veren ve patlayıcılarla tuzaklayan terör örgütü SDG, kiliselerin altını kendisi için saklama alanı olarak kullandı. ABD'den aldığı tırlar dolusu silah ve mühimmatı burada depoladığı değerlendirilen örgütün Şam yönetimiyle yaptığı anlaşma gereği bu silah ve mühimmatları Suriye yönetimine teslim etmesi gerekiyor. Hiç şüphesiz ki imzalanan anlaşma kapsamında silah ve mühimmatlar Şam'a teslim edilmezse bu silahların nereye gönderildiğini aylarca sorgulamamız gerekecek. ABD'nin gönderdiği silahların ve mühimmatların nerelerde olduğu henüz bilinmese de terör örgütü SDG artık varlığını devam ettiremeyecek. O halde asıl soru şu: ABD Başkanı Trump, Suriye'de terör örgütü SDG'den neyin karşılığında vazgeçti?